Teşekkür ederim. Şimdi sağlık alanında gelişen teknolojiyle birlikte kendisini en fazla yenileyen ve ilerleten branşlardan birisi de gastroenteroloji. Artık günümüzde gelişen teknolojiyle birlikte ileri endoskopik yöntemler rutin hayatımıza girmiş durumda. Bu yöntemler sayesinde, minimal bu invazif yöntemler sayesinde artık hastalarda herhangi bir doku, organ kaybı olmadan, cerrahiye ihtiyaç duyulmadan birçok hastalığını tedavi edebilmekteyiz. Ne bu ileri endoskopik yöntemler? Bunların başında endoskopik submukozal diseksiyon, endoskopik mukozal rezeksiyon, peroral endoskopik miyotomi, endoskopik retrograd kolanjiyopankreatografi gelmekte. Bu yöntemler sayesinde artık endoskopun ulaşabildiği alanlardaki geniş çaplı polipler, erken kanserler, kansere yatkın dokular, bunun haricinde yine midedeki ve özofagus dediğimiz yemek borusundaki kas hastalıkları, safra yollarındaki taş, tümör ya da darlıklara rahat bir şekilde endoskopik yöntemlerle tedavi uygulanabilmekte. Gene obezite ve reflüye yönelik farklı endoskopik tedavi seçenekleriyle cerrahiye gerek kalmadan hastalar tedavi edilebilmekte.